Hepinize merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için domates ve fasulye nasıl saklanır en kolay yöntemleriyle göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hem dondurucuda hem konservede iki çeşit saklama yöntemi için dilerseniz hemen videomuza başlayalım. İlk domates saklama yöntemiyle başlayalım arkadaşlar. Bunun için dilediğiniz kadar domatesi kabuğunu soymadan dörde bölüyoruz. Doğrama işlemi bittikten sonra domatesleri kaynayan suya atıp iki dakika beklettikten sonra soğumadan kavanozlara dolduruyoruz. Arkadaşlar kavanozları ve kapakları kaynar suda sterilize etmeyi unutmayın. Ayrıca kapaklarınız mutlaka yeni olmalı.
Kavanozlara dondurduğumuz domateslerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı sıvı yağ koyup soğumadan ağzını sıkıca kapatıyoruz. Doldurma işlemi bittikten sonra kavanozları ters çevirip bir gece beklettikten sonra serin ve karanlık bir ortamda dilediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz. Arkadaşlar, kapağın atmasından endişe ediyorsanız bir beş dakika kadar kapağı alta gelecek şekilde kaynar suyun içerisinde beş dakika kaynatabilirsiniz. Böylece bu riski de büyük ölçüde engellemiş olursunuz. Evet arkadaşlar, sıra fasulyelerimize geldi. Fasulyelerimizi dondurucuda nasıl saklarız hep beraber görelim şimdi. Yıkayıp ayıkladığımız fasulyelerimizi dilediğimiz şekilde doğruyoruz. Ben üç kilo fasulye kullandım video için arkadaşlar. Bu kadar fasulye için de yarım kilo doğranmış domatese ihtiyacımız var. Önce domatesi, ardından fasulyeleri tencereye alıyoruz. Çok az çeyrek bardak kadar su ilave ediyoruz. Domatesler çok suluysa su katmayabilirsiniz arkadaşlar. beş dakika kadar bu şekilde ateşte tutuyoruz.
En son bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyoruz. Şeker domatesin asitlenmesini önlemek için arkadaşlar. Bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Fasulyeler iyice soğuduktan sonra poşetleyip dondurucuya atıyoruz.
Kışlık sebzelerinizi her iki şekilde de güvenle saklayabilirsiniz. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.